Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sena. Bugün ondalık sayılar konusuyla konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Öncelikle nedir bu ondalık sayılar? A virgül B C sayısı bir ondalık sayıdır mesela. Yani eğer ben bir sayıyı virgülle ifade ediyorsam, arada bir yerde bir virgül varsa ben bunu ondalık sayı diyebilirim. Ya da şöyle de ifade edebilirim. Eğer bir sayının paydası on ve onun katıysa ben bu sayıya da ondalık sayı diyebiliyorum. Yani aslında benim bir sayıyı onu baz alarak değerlendirmem gibi bir şey bu. Şöyle düşünün. Hani hep biz örnekleri verirken, bir şey anlatırken on kişi var diyelim, on kişi de üç falan diye anlatırız ya. Yani bir şeyi ifade ederken bir referans değeri almak gibi bir şey. Ben onun içerisinde üçten bahsediyorum. Ya da onun bir katı, yüzün içerisinde bir şeyden bahsediyorum. Yani ben bir sayıyı on ve onun katın içerisinde ne kadarlık bir yer kapladığını ifade etmek için bu ondalık sayıları kullanıyorum. Ondalık sayı ya da ondalık sayılar aynı şeyi ifade ediyor. Virgülle ifade edebiliyorum. Virgülü zaten ben bunu birazdan size nasıl çevireceğimizi de göstereceğim kesirli şekilde. Kesirli olarak da ifade ettiğim zaman ben paydanın on ve onun katı olması gerektiğini öğrenmiş oluyorum ondalık sayılarda. Mesela ben üç bölü onu nasıl ifade ederim? onda üç derim. Yani bunu yine biraz önce verdiğim örnekten düşünecek olursak on kişi içerisinde üç kişi. Yani on kişiden üçü gibi düşün. onda üç. Ya da ben bunu onun bir katı şeklinde, yani yüz üzerinden değerlendirecek olursam bunu da yüzde üç olarak ifade edebilirim. Yani benim artık tarzımı biliyorsunuz az çok. Bunları sözelleştirdiğim zaman daha iyi akılda kaldığını düşünüyorum. yüz kişiden üç kişi ya da on kişiden üç kişi olarak ifade edilebildiğini öğrenirsek biz daha kolay yapabiliriz bu işlemleri. Şimdi bir de bunların birbiri şeklinde yazılmasına bakabiliriz. Mesela üç bölü onu ben virgüllü şekilde nasıl yazabilirim? Virgüllü şekilde yazacaksam ben bunu, yani şu yukarıdaki sayı gibi bir ifade şeklinde yazmaya çalışacaksam benim önemli olan birimin yanında kaç tane sıfır olduğu. Yani ben ona mı böldüm, yüze mi böldüm, bine mi böldüm, bu benim için önemli. Neden? Çünkü ben mesela virgülü şöyle ortaya bir yere koyarsam birin yanındaki sıfır sayısı benim virgülden sonra kaç tane basamağımın olduğunu bana ifade ediyor. Yani benim burada birin yanında ona böldüğüm için bir tane sıfır varsa demek ki benim virgülden sonra bir tane basamağım var demek olur bu benim için. üç bölü on sayısını yazarken virgülden sonra benim bir basamağım var. Ben bunu anlıyorum. Nereden? Buradaki sıfırdan. Benim zaten yukarıda bir tane sayım vardı. Virgülden sonra da bir tane basamağım olacaksa ben o sayıyı virgülden sonraki kısma yazarım. Eğer benim başka bir sayım yoksa virgülden öncesinde de direkt sıfır yazıyorum. Yani benim buradaki üç bölü on sayım sıfır virgül üç şeklinde ifade edilirmiş. Zaten bunu şöyle de ifade edebiliyorduk. sıfır tam onda üç, sıfır virgül üç. Aynı şekilde üç bölü yüz ifadesine bakacak olursak ne demiştim ben? Benim için önemli olan şey birin yanındaki sıfır sayısı demiştim. Burada iki tane sıfırım var. Ben bir virgülü atayım. Bu birin yanındaki sıfır sayısı benim virgülden sonraki basamak sayımı ifade ediyordu. Demek ki benim virgülden sonra iki tane basamağım var. Birinci basamak, ikinci basamak. Şu anda akılda kalsın diye biraz detaylı yazıyorum. Peki benim yukarıda hangi sayım var? üç sayısı var. üç sayısı tek basamak olduğuna göre ben bu sayıyı Bir en sağ yazıyorum bu arada. Eğer tek basamaksa bunu en sağ yazdım. Onun yanında herhangi başka bir sayı olmadığı için diğer doldurulması gereken alanlara yine sıfır yazıyorum. Buraya ve virgülden öncesine sıfır yazıyorum. Demek ki son durumda benim sayım nasılmış? sıfır virgül sıfır üçmüş. Yani yüzde üçmüş. sıfır virgül sıfır üç demek virgülden sonra iki basamak olduğuna göre benim paydam yüz demek. Yukarıda tam sayı olarak da üçüm olduğu için üçü de yukarıya yazıyorum demek. Şimdi az önce öğrendiğimizden yola çıkarak ben otuz beş bölü on ifadesini nasıl virgüllü olarak yazarım? Beni ilgilendiren kısım birin yanındaki sıfır sayısı demiştim. Yani on birin yanında bir tane sıfır olduğu için ben şuraya bir virgülümü koyarım. Virgülden sonraki basamak sayısını ifade eden buradaki sıfırın sayısı olduğu için burada kaç tane sıfır var? Bir tane. Demek ki benim virgülümden sonra da tek bir basamağım var demekmiş. Virgülden sonra tek bir basamağım var. Yukarıda da otuz beş var. Ben biraz önceki örnekte hep tek sayı görmüştüm. Onu yazmıştım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şunu yapacağım. Benim yukarıdaki sayım iki basamaklı. Bu sayının bir basamağı virgülden sonraya denk gelecek şekilde yazacağım. Yani ben otuz beşi şu şekilde yazacağım. Neden? Çünkü virgülden sonra tek basamağa ihtiyacım var benim. Buradaki sıfırın sayısından dolayı. Ben otuz beşi ona böldüğüm zaman üç buçuk çıkıyor. Dolayısıyla ben üç virgül beşi otuz beş bölü on olarak düşünebiliyorum. Dolayısıyla ben otuz beşi yazdım. Virgülden sonra bir basamak olacak şekilde de virgülümü yerleştirdim. Ben otuz beş bölü yüz yapsaydım bunu nasıl yazardım? Virgülden sonraki basamak sayısını yine baktım birin yanındaki sıfır sayısına iki. Demek ki virgülden sonra benim iki basamağım olacakmış. Peki benim sayım kaç basamaklı? Zaten iki basamaklı. O zaman ben sayıyı direkt virgülden sonraki kısma yazıyorum. Ama virgülden öncesini öyle boş bırakamam. Oraya da direkt sıfırı yazıyorum. Demek ki otuz beş bölü yüz de sıfır virgül otuz beş şeklinde yazılabiliyormuş. Şimdi bir başka örneğe bakacak olursak. Bu arada bu yaptığımız şey bir rasyonel sayının ondalıklı sayı olarak yazılması. Başlığı da başa attım. Ne yapıyordum? Önce paydadaki birin yanındaki sıfır sayısına bakıyorum. İki tane sıfır var. Demek ki benim virgülden sonra iki basamağım varmış. Benim sayım neydi? yedi yüz yirmi dört. Yani üç basamaklı bir sayı. Bunun son iki basamağı virgülden sonraya denk gelecek şekilde yazarım. Dolayısıyla yedi virgülden önce, iki ve dört de virgülden sonraya denk gelir. Bu sayının iki basamağı virgülden sonraya kalacak demek olmuş oldu bu. Hep yüz ve on üzerinden gidiyoruz şimdilik ama az sonra bunun farklı versiyonlarını da göstereceğim size. Bir başka örneğe geçelim. Eksi beş bölü yüz işlemini ben nasıl yaparım? Ondalıklı sayılarda da diğer işlemlerde öğrendiğimiz gibi İşaret durumu değiştirmiyor. Yine işaretimi ben en başa yazdım. Sonra birin yanında iki tane sıfırım var. Demek ki benim virgülden sonra iki basamağım varmış. Şöyle bir basamak, şöyle de bir basamak var. Peki benim sayım kaç basamaklı? Bir basamaklı. Yani sadece beş.
Ben beşi en sağa gelecek şekilde yazıyorum. Yanını da sıfırla dolduruyorum. Virgülden öncesinde boş bırakamadığım için bir sıfırı da oraya koyuyorum. Demek ki benim eksi beş bölü yüz dediğim şey aslında eksi sıfır virgül sıfır beşmiş. Bu yukarıdaki ifadeye eşitmiş. Virgülden sonra iki tane basamak var. Neden? Çünkü birin yanında iki tane sıfır var. Şimdi buraya bakacak olursak biraz önce verdiğim bütün örneklerden farklı. Neden? Çünkü ben ondalık sayı demiştim. Yani on önemli benim için. Paydaların hep on ve katı olduğunu görmüştüm. Ama bu sefer on yedi bölü dört gibi bir sayı var karşımda. Şimdi ne yapacağım? Aslında yine aynı şeye çevirmeye çalışacağım. Bildiğim yöne çekeceğim ben bunu. Bildiğim yöne nasıl çekerim? Paydayı on ve onun katı bir hale getiririm. Yani dört onun katı olan en yakın hangi sayıya eşitlenebilir? dördü ben bir şeyle çarparsam onu elde edebilir miyim? Hayır, elde edemem. Peki yüzü elde edebilir miyim? Evet, edebilirim. Neyle çarpmam gerekir? yirmi beş ile çarpmam gerekir. Ben yirmi beş ile dördü çarparsam yüz sonucunu elde ederim. Benim hedefim ne? Bunu virgüllü şekilde yazmak istiyorum ya. Paydayı on veya onun katı bir hale getirmek istiyorum ki ben bunu virgüllü ifade edebileyim. Demek ki ben burada bir payda genişleteceğim. Yapalım. Sayıyı yirmi beş ile genişletelim. on yedi ile yirmi beşi çarparım. dört yüz yirmi beş bölü dört ile yirmi beşi çarparım. yüz. Bakın hedefimize ulaşmış olduk. Paydayı onun katı haline getirdim. Yani yüz oldu. Şimdi ben istediğim gibi bunu ondalıklı sayıya çevirebilirim. Ben biliyorum ki virgülden sonraki sayı sayımı aşağıdaki birin yanındaki sıfır sayısı belirliyordu. Kaç tane sıfır var? iki tane. Ben bu sayıyı o zaman öyle bir yazacağım ki bunun iki basamağı virgülden sonrasına denk gelecek. Geleyim buradan başa bir, iki. Yani ben virgülü dördün yanına yerleştirirsem sayımı yüze bölmüş oluyorum. dört yüz yirmi beş bölü yüz eşittir dört virgül yirmi beş olarak bulmuş oluyorum. Anlaşıldı mı? Eğer ben ondalıklı yani virgüllü göstermek istiyorsam bir sayıyı öncelikle paydayı bir on veya onun bir katı haline getirmeye çalışacağım. Baktım buraya dört yirmi beş ile çarpılırsa yüz elde edilebilir. O zaman ben bu sayıyı komple yirmi beş ile bir genişlettim. Yani yirmi beş ile çarptım payı da paydayı da. Matematikte biliyorsunuz ki pay ve paydayı aynı sayıyla çarparsanız ya da aynı sayıya bölerseniz sonuç değişmez. O yüzden ben eğer paydayı yirmi beş ile çarpacaksam payı da mutlaka çarpıyorum ki işlemim benim sonucum değişmesin. Bozmayayım işlemi. Ben de bunu yaptım. on yedi ile önce yirmi beşi çarptım. dört yüz yirmi beş buldum. Bölü dedim. Aşağıya da yirmi beş çarpı dörtten yüz buldum. dört yüz yirmi beş bölü yüz de virgülden sonra iki basamak olacağı için benim paydamda iki sıfır var. dört virgül yirmi beş olarak bulunmuş olur dedik. Şimdi bir de bu işlemlerin tersine bakalım. Ondalıklı bir sayının rasyonel sayı olarak yazılmasına bakalım. Mesela sıfır virgül altıyı ben nasıl yazarım? Ne diyordum? Benim virgülden sonraki basamak sayım paydadaki birin yanındaki sıfır sayısını belli ediyordu. Kaç tane basamak var burada?
Bir tane altı var. Demek ki bir basamak var. Dolayısıyla benim payda da birin yanında bir tane sıfırım var demekmiş. Peki yukarı ne yazıyorum? altıdan başka sayı var mı? Hayır, yok. Direkt altıyı yazıyorum. altı bölü on olarak yazarım ben bu sıfır virgül altıyı. Bir başka örneğe geçelim. sıfır virgül yirmi beşi nasıl yazarım peki? Yine ben bir bölüm çizgimi çekeyim. Payda da biri de yazayım. Virgülden sonraki basamak sayısı benim birin yanındaki sıfır sayısını belirliyordu. Yani kaç basamak var? iki basamak var. yirmi beşten dolayı birin yanına iki tane sıfır koyarım. Yukarı ne yazıyorum peki? Yukarıdaki sayıyı önündeki sıfırı görmeden direkt yazıyorum. Ne yazıyor yukarıda? yirmi beş. Dolayısıyla benim sıfır virgül yirmi beş diye ifade ettiğim şey yirmi beş bölü yüz olarak da ifade edilebilirmiş. Bir de bu soruya bakalım. bir virgül otuz yediyi nasıl yazarım ben rasyonel sayı şeklinde? Yine bir çizgimizi çekelim. Virgülden sonra kaç basamak var? iki. O zaman ben payda da birin yanına iki tane sıfırı koyarım. Peki yukarı ne yazacağım? Sayıyı olduğu gibi yazacağım. Nedir sayı? yüz otuz yedi. Demek ki benim bir virgül otuz yedi dediğim şey aslında yüz otuz yedi bölü yüz ile aynı şeymiş. Ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirmek belki rasyonel sayıyı önceden ondalık sayıya çevirdiğimiz için çok daha kolay gelmiş olabilir. Direkt sayıyı yazıyorum, bölü diyorum. Birin yanına virgülden sonra kaç basamak varsa onu yazıyorum ve çevirmiş oluyorum. Şimdi geçelim bir başka konuya. Bu konumuzda devirli ondalık sayılar. Bu devirli ondalık sayıları garip bir şekilde hep görmeye devam ediyoruz. Yani kendine has soruları var ama var. <laughs> Başka şeylerin içerisinde çok yerleştirildiğine ben çok şahit olmadım konuların içerisinde. Ama dev-, devirli ondalık sayılar ayrıca bir gündemde olan bir konu, yani mutlaka çıkıyor bir yerlerde. Burada da aslında yapmamız gereken şey çok basit. Bir tane formülü var. Bunu ezberliyoruz ve soruyu direkt çözüyoruz. Nedir o formül? Benim sayım A virgül B C diye düşünelim. Devir dediğim şey şu, öncelikle tabii onu anlatayım. Mesela A virgül B C'yi yazmışım ya. C'nin üzerinde bir küçük çizgi var fark ettiyseniz. Bu çizgi bu C'nin devrettiğini söylüyor. Devretmek nedir? Mesela ben bunu şöyle A virgül B C'yi yazdım ya. Bu C, C, C diye gidiyor. Biraz daha devam ettirelim. Daha sağlıklı olur. B, C, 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 C diye sonsuza kadar C devrediyor demek. Ben bunu böyle C, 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 C yazmak yerine C'nin üzerine kısa bir çizgi koyuyorum. C'nin tekrar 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 ettiğini gösteriyorum. Ya da mesela yine A virgül B C yazayım. Bu sefer çizgiyi B ve C'nin ikisini birden üstüne koyayım. Bu da şu demek oluyor. A virgül B C, B C, B C diye B C tekrar ediyor bu sefer de. Tekrar tekrar sonsuza kadar. Dolayısıyla benim üzerinde çizgi olan kısmım hep kendini tekrarlıyor demek. Peki ben bu sayıda bir sonuç elde etmek istediğimde nasıl elde ediyorum bu sonucu? Çünkü matematiksel olarak şunun bir karşılığı bizim adımıza yok. Yani bunun böyle sonsuza gittiği bir durumda adam akıllı bir şey yapmamız mümkün olmuyor da biz bunu formülize edip doğru düzgün bir sayıya ulaşmayı hedeflemişiz. Formülümüz de şu. Sayının tamamını bir yazıyorum. Sonra eksi diyorum. Devretmeyen kısmı yazıyorum.
Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz koyuyorum. Virgülden sonra devretmeyen kadar da sıfır koyuyorum. Şimdi bu formüle göre yukarıdakini yazacak olursam sayının tamamı ne? A, B, C. Eksi devretmeyen ne? Yani üzerinde çizgi olmayan. C'nin üzerinde çizgi vardı. Yani A B'nin üzerinde çizgi yok. O zaman eksi A B yazıyorum. Sonra bölü diyorum. Virgülden sonra devreden kadar dokuz diyor ya. Virgülden sonra devreden kaç sayı var? Bir tane C var. O zaman bir tane dokuzu koydum. Virgülden sonra devretmeyen kadar da sıfır. Devretmeyen ne var? Sadece B var. Yani bir tane sayı var yine. Bu sefer bir tane de sıfır koyuyorum. Demek ki A B C eksi A B bölü doksan olarak yazabilirmişim ben bunu. Şimdi bir gerçek sayılarla bakalım nasıl yapıyoruz işlemi. sıfır virgül üç ama üçün devrettiği bir durumda. Bu sorunun cevabı ne olur? Ben biraz önceki formüle göre yazacak olursam sayının tamamını yazıyordum. üçmüş. Eksi devretmeyen kısmı yazıyorum. Devretmeyen kısım ne burada? Sadece sıfır. sıfır yazmanın hiçbir hükmü yok. O yüzden bu kısmı iptal edebiliriz. Bölü diyorum. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Yani virgülden sonra devreden kaç tane sayı vardı bizim? Bir tane üçümüz vardı. O zaman ben buraya bir tane dokuz koyarım. Yanına da virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır koyuyorduk. Peki benim virgülümden sonra devretmeyen bir sayı var mı? Hayır, yok. Sadece bir tane üç vardı devreden. O zaman ben buraya sıfır falan da yazmıyorum. İşlemi burada bitiriyorum. Peki burada benim yapabileceğim bir şey kaldı mı? Evet var. Bir sadeleştirme görüyorum ben burada. üç ile dokuzu sadeleştiririm. bir bölü üç olarak sonucumu bulurum. İkisini de üçe böldüm. üçü üçe böldüm bir. üçü, dokuzu üçe böldüm üç. Yani sıfır virgül üç devreden üç, bir bölü üçe eşitmiş. Şimdi bir tık daha büyük bir sayı yazalım. on iki virgül kırk üç üç devrediyor. Bunu nasıl yaparım? Önce sayının tamamını yazıyordum. Eksi devretmeyen kısmı yazıyordum. Devretmeyen ne var? yüz yirmi dört. Bölü diyorum. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, yani bir tane. Devretmeyen kadar da sıfır. Yani o da bir tane. üç devrediyordu. Virgülden sonraki kısma bakıyorum bu da için. dört de devretmiyordu. O zaman bölü doksan dedim. bin iki yüz kırk üç eksi yüz yirmi dört, bin yüz on dokuz bölü doksan gibi bir sayı çıktı. Burada artık yani sadeleştirme yapabiliriz yine. İkisini de üçe bir bölelim. Yukarıyı üçe böldüm üç yüz yetmiş üç. Aşağıyı üçe böldüm otuz. Buradan sonrasında sanıyorum başka bir şey yapamıyorum. Sadeleştirme üç yüz yetmiş üç bölü otuz olarak bulmuş oldum sonucumu. Şimdi gelelim ondalık sayılarda toplama çıkarma işlemlerine. Toplama çıkarma işlemlerini yaparken biz virgülü çok önemseyeceğiz arkadaşlar. Zaten ondalık sayılarda virgül başrol. Önemli olan bizim virgülleri denk getirmemiz. Eğer ben toplama yapacaksam da iki sayının virgüllerini alt alta denk getiriyorum. Çıkarma yapacaksam da iki sayının virgüllerini alt alta denk getiriyorum ve ona göre işlem yapıyorum. Mesela ben bunu nasıl yaparım? Tam normal bizim ilk öğrendiğimiz toplama işlemi şekli var ya, alt alta yazma. Onun için bir birinciyi yazıyorum. Sonra ikincinin virgülünü yine buraya denk getiriyorum ve ona göre yazıyorum. Bunların zaten basamak sayıları aynı olduğu için sıkıntı yok ve normal bildiğimiz toplama işlemi yapıyoruz arkadaşlar. altı ile ikiyi topladım sekiz. üç ile biri topladım dört. Virgüller alt altaydı zaten, aşağıya da aynı şekilde indiriyorum. sıfır ile de sıfırı topladım sıfır. Demek ki benim sıfır virgül otuz altı ile sıfır virgül on ikiyi topladığım zaman sıfır virgül kırk sekiz oluyormuş sonucum.
Aynı şeyi bir de çıkarma işlemi için yapalım. Yani sıfır virgül otuz altıdan sıfır virgül on ikiyi çıkaralım. Biraz önce öğrendiğimiz şeklin aynısı. sıfır virgül otuz altıyı bir yazayım. Sonra aşağıya sıfır virgül on ikinin virgülünü de denk getirecek şekilde sıfır virgül on ikiyi de yazayım. Ve işlemimi normal her zaman yaptığım çıkarma işlemi gibi yapayım. altıdan iki çıktı dört. üçten bir çıktı iki. Virgülü aynen aşağıya indiriyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Demek ki sıfır virgül otuz altıdan sıfır virgül on ikiyi çıkarırsam da sıfır virgül yirmi dört sonucunu elde edermişim. Şimdi bir, bir adım daha ileri gidelim. sıfır virgül üç eksi iki virgül sekiz yüz dört artı üç virgül yetmiş beş işleminin sonucunu nasıl bulurum? Ben işlemleri yaparken hep virgülleri alt alta denk getirecektim. Şuraya yazacak olursam sıfır virgül üçü bir yazayım. Sonra virgülü yazayım. İkinci sayının virgülü buraya gelecek şekilde yazarsam iki başa gelmişti. sekiz yüz dördü de şöyle yazayım. Üçüncü sayıyı da aynı şekilde virgülünü atayım. Başta üçü var, sonrasında da yetmiş beşi var. Değil mi? Yani işlemi aslında böyle yapacağım ama burada çıkarma işlemi varmış. Diğerleri toplamaymış. O zaman şu ortadakini bir ortadan çıkarayım. Şimdi bu ikisini önce ikisini de işareti artı olduğu için bir toplayalım. Şimdi burada sıfır virgül otuz yazdığım zaman ben aslında sıfır virgül üç ile aynı şeyi yazmış oluyorum. Neden? Çünkü virgülden sonra sen sayıyı yazınca yanına kaç tane sıfır atarsan at sayının değeri değişmiyor. Yani buradaki sayılar, sıfırlar bizim için hükümsüz. sıfır virgül üç ile sıfır virgül otuz aynı şey olduğu için ben buraya işlemimi kolaylaştırmak açısından, şu an görüşünüzü kolaylaştırmak açısından bir sıfır eklemiş oldum. sıfır ile beşi topladım beş. üç ile yediyi topladım on. onun sıfırını yazdım. Elde var bir. Aynı normal toplama işlemi yaptığım gibi virgülden sonrasından devam ediyorum. Yani ilk kısımdan. bir oraya elde olarak yazdım. sıfır, üç daha üç. Bir de elde vardı dört. dördü yazdım. Virgülümü de aynen aşağıya indirdim. Demek ki sıfır üç ile üç yetmiş beşin toplamı dört virgül sıfır beşmiş. Şimdi dört virgül sıfır beşten bir de iki virgül sekiz yüz dördü çıkaralım bakalım. Şimdi dört virgül sıfır beş pozitif bir sayı burada. iki virgül sekiz yüz dört ise negatif. Yani ondan onu çıkaracağız. dört virgül sıfır beşi başa yazayım. Pozitif olduğu için. Eksi iki virgül sekiz yüz dördü de virgül denk gelecek şekilde şöyle yazayım. Çıkarma işlemi yapacağım. Benim en sağ sıfır yazmam hiçbir şeyi değiştirmiyordu, bozmuyordu şurada gördüğümüz gibi. O yüzden ben bunun yanında bir tane sıfır yazayım. Şimdi sıfırdan dört çıkar mı? Çıkmaz. O zaman komşudan gittim buraya bir aldım. ondan dört çıkar mı? Çıkar ve sonuç altıdır. Buradan bir elde vermiştim. Kaldı dört. dörtten sıfır çıktı dört. sıfırdan sekiz çıkar mı? Hayır çıkmaz. O zaman buradan buraya bir tane aldım. ondan sekiz çıkar mı? Çıkar. iki. Virgülümü aynen aşağıya indiriyorum. Buradan bir elde verdiğim için kaldı üç. üçten iki çıktı bir. Demek ki dört virgül sıfır beşten iki virgül sekiz yüz dördü çıkarırsam bir virgül iki yüz kırk altı bulurum. Benim büyük sayım pozitifti ya. dört virgül sıfır beş pozitifti.
Pozitiften negatifi çıkardığım için sonucum yine pozitif oldu. Yani bir virgül iki yüz kırk altıymış benim sonucum. Toplama çıkarmayla alakalı bir örnek daha yapalım. Bence çarpma ve bölme işlemlerini bir sonraki videoya bırakalım. Çünkü yoksa çok uzayacak. Hem biraz daha örnek çözmüş olmak istiyorum onlarla alakalı da. Şimdi yazalım bir sıradaki örneği. üç bölü on artı sıfır virgül on iki artı bir bölü ikiyi gördüğümde şimdi ben ne yapabilirim? Biliyorum ki ben virgüllü ifadeleri kesirli şekilde yazabiliyorum. Rasyonel şekilde yazabiliyorum. Aynı şekilde rasyonelleri de virgüllü şekilde yazabiliyorum. Artık burada herkesin kendi tarzı, her yiğidin kendi yoğurt yiyişine bağlı bu. Hangisini yapmak isterseniz, hangisi sizin kolayınıza gidiyorsa öyle yapabilirsiniz. Sonuç değişmez doğru işlem yaptığınız sürece. Öncelikle bir kesirli sayıları virgüllü ondalık sayılara çevirerek yapalım. İkisini de yapmış olalım. üç bölü onu ben ondalık sayıya nasıl çeviriyordum? Virgülden sonraki sayım kaç basamaklı olacak? bir. Virgülü koydum. Bir tane basamak virgülden sonra olacak. Benim sayım zaten üçtü. Onu da o zaman virgülden sonra denk getirir. Başına da sıfır koyarım. Demek ki üç bölü onum sıfır virgül üçmüş. Bu zaten virgüllü bir sayı. Geldim bir bölü ikiye. bir bölü ikiyi nasıl yazarım? Benim paydam on veya onun katı mı? Hayır, şu an değil. Peki ben bunu nasıl getirebilirim o hale? Şöyle getirebilirim. ona varması için benim ikiyi beş ile çarpmam yeterli. Yani ben bu işlemi bir beş ile genişletirim. Aşağıya da yukarıyı da beş ile çarparım. bir ile beşi çarptım beş. iki ile beşi çarptım on. İşte şimdi oldu bak, paydası on oldu. on veya onun katı olsun istiyorduk zaten biz. Şimdi biraz önce yaptığım gibi aynı şekilde bakacak olursam virgülü koydum. Virgülden sonra kaç basamağım varmış benim? Bir tane sıfır olduğu için bir. Benim sayım zaten tek bir sayı vardı yukarıda. Onu virgülden sonraya koydum. Virgülün başına da boş olduğu için sıfırı yerleştirdim. Demek ki bir bölü iki dediğim şey sıfır virgül beşmiş. Biz bunu yine sözelleştirecek olursak bir bölü ikiyi ben gördüğüm zaman bunun yarım olduğunu biliyor muyum? Evet, bir şeye yarım bir bölü iki. Bir şeyin yarısı. ikiye bölme hali. Bir şeyi ikiye böldüğüm zaman yarısını bulmuş olurum ya. Aynı şey burada da geçerli. sıfır virgül beşi gördüğün zaman da sen bunun yarım olduğunu anlarsın zaten. Ben çok severim sıfır virgül beşi, bir bölü ikiyi, böyle bir şeyleri kavrarken bana çok yardımcı olur. İkisi de yarım. bir bölü ikiyi virgüllü şekilde göstereceğim zaman sıfır virgül beş ile ifade etmiş oluyorum yani. Şimdi şurayı bir temizleyecek olursak üç bölü onu sıfır virgül üç şeklinde yazabiliyordum. Artı sıfır virgül on iki var yanında. Artı bir bölü ikiyi de sıfır virgül beş olarak yazabiliyordum. Eşittir dedim. Şimdi yaptığım şey neydi? Şurayı bir temizleyeyim. Virgüller denk gelecek şekilde alt alta yazıyordum. sıfır virgül üçü yazdım. Virgülü yerleştirdim. sıfır virgül on ikiyi de yazdım. Yine virgülümü yerleştirdim. sıfır virgül beşi de yazdım. Şimdi alt alta toplayayım. Burada ikinin altı üstü boş ya. Buraları sıfırla doldurabilirim. Hiçbir şey değişmez. Kafanız karışmıyorsa doldurmayın. Ben ilk etapta hani kafa karışmasın diye koyuyorum ama bunları koymasanız da kafadan direkt yapabiliyorsanız öyle yapın zaten, uğraşmayın hiç. Şimdi toplayacak olursam sıfır iki daha iki, iki sıfır daha Yine iki. O zaman buraya iki yazdım. üç, bir daha dört, dört, beş daha dokuz. Virgülümü aynen aşağıya indirdim. sıfır, sıfır, sıfır olduğu için burayı da sıfır olarak yazıyoruz. Benim morali sıfır. Demek ki benim sonucum sıfır virgül doksan ikiymiş. Şimdi bir de bunu kesirli ifadeye çevirerek yazalım. üç bölü onu zaten kesirli olduğu için aynen yazıyorum. Artı diyorum. sıfır virgül on ikiyi ben kesire nasıl çeviririm? sıfır virgül on iki. Virgülden sonra kaç basamak var? iki basamak var. O zaman ben bir kesirimi yapayım. Aşağıya da virgülden sonraki iki basamağı ifade edecek şekilde yüzü yazarım. Yukarı ne yazarım? Sayımı aynen yazarım. Sıfırı baştaki sıfırı yazmamın bir manası yoktu. on iki olarak yazıyorum. Demek ki sıfır virgül on iki on iki bölü yüzle aynı şeymiş. Buraya da on iki bölü yüzü yazalım. Artı bir bölü iki. Bundan sonrası bildiğimiz rasyonel sayılardaki işlemler. Payda eşitleyeceğim. Üçünün paydasını nerede buluşturabilirim ben? En büyük sayı olan yüzde buluştururum. Buluşturayım. Onu yüze tamamlamam için benim onla çarpmam lazım. yüz zaten bir şeyle çarpmaya gerek yok. Bunu bir diye yazabilirim. E, ikiyi neyle çarparsam yüzü elde ederim. elli ile çarparsam yüzü elde ederim. O zaman şimdi tekrar yazayım. üç kere on otuz bölü yüz. on kere ondan artı bir kere on iki on iki bölü yüz artı elli ile biri çarptım elli. iki ile de elliyi çarptım yüz. Paydaları hepsinin yüz olduğu için direkt toplama işlemi yapabilirim. Payları da toplayayım. elli, otuz daha seksen, doksan iki bölü payda da zaten yüzdü. Peki ben bunu virgüllü olarak nasıl ifade ediyordum? Virgülü koyarım. Virgülden sonra iki basamağım varmış. Benim sayım zaten iki basamaklıydı. doksan ikiyi yazarım. Başına da sıfırı koyarım. sıfır virgül doksan ikiymiş. İşte işlemimiz de bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok zorlanmazsınız umarım konuyla alakalı. Kafanıza takılan bir şeyler olursa bana mutlaka yorumlarda belirtin. Genel kafanıza takılmayan fikirlerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum. Çok keyifle okuyorum ve mutlaka cevap veriyorum yorumlarınıza. Umarım faydalı olmuştur videoda sizin için. Kalan kısmını, çarpma ve bölme kısmını bir sonraki videoda halledelim ki sağlam gitsin. Tam böyle oturtarak gidelim. Siz bu kısımları tekrar bir dinlersiniz. Kendiniz sorularını çözersiniz. Ondan sonra da çarpmayı bölmeyi hallederiz inşallah hep birlikte. Videoyu beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olmayı ihmal etmeyin. Sıradaki bölümde, sıradaki konumuzda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar hepinize zihin açıklığı diliyorum. Hoşça kalın.